iki bin yedi yılına gidiyoruz. Ivan Cheparinov, David Navara. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beş. Yüzyıllar geçse de büyük ustaların vazgeçilmezi olan İspanyol açılışı. Kimin söylediğini hatırlamıyorum fakat çok hoşuma giden bir söz vardır. Eğer İspanyol açılışını bilmiyorsanız satrancı da bilmiyorsunuz demektir. Burada Navara'nın tercihi ana devam yolu A altı olmuş. Rakibinin filiyle ilgili düşüncesini hemen öğrenmek istiyor. Fil A dört. Genellikle olduğu gibi bu filden vazgeçilmediğini görüyoruz. At F altı kısa rok. Cheparinov E dört piyonunu şimdilik görmezden geldi ve hızlı bir gelişimle oyununu sürdürmeyi tercih etti. Burada David Navara'nın önünde çok önemli bir yol ayrımı var. Oyunun karakterini ciddi ölçüde belirleyecek bir karar. Kendisi at alır E dört ile açık İspanyol varyantına girebilirdi. Fakat bunun bir piyon kazandırdığını söyleyemeyiz. Çünkü Navara'nın şahı da halen merkezde, E dikeyinde ve rakibi kısa bir süre sonra bu hassaslıktan faydalanarak kale E bir ile birlikte verdiği piyonu geri alabilirdi. Elbette bu başka bir hikaye. Navara'nın tercihi fil E yedi kapalı İspanyol varyantı olmuş. Evet, ilk bakışta oldukça sakin bir gelişim hamlesi gibi duruyor. Fakat dikkatli olunmazsa çok büyük avantajlar sağlayabilir. Çünkü E dikeyi artık tamamen kapandı ve kısa rok atılmaya sadece bir adım kaldığından dolayı az öncekinden farklı olarak E dört piyonu çok daha rahat ve güvenli bir şekilde alınabilir. Rakibi piyonun peşinde koşarken bu at çok daha büyük avantajları kovalayabilirdi. Mesela fil çifti gibi. Bu sebeple Cheparinov artık E dört piyonunu kale E bir ile korumayı tercih etmiş. Ve piyonu koruduğu için açılıştan bu yana beklettiği fil alır C altı ve at alır E beş fikrini de hayata geçirmek istiyor. Bu sebeple Navara B beş oynamış. Şimdi fil B üç. Şunu sorabilirsiniz. Madem bu fil bu çapraza gelmek istiyordu, neden rakibine fazladan A altı, B beş gibi tempolar verdi? Çünkü İtalyan açılışında direkt bu filin yine aynı çaprazdan C dört karesinden geliştirildiğini çok iyi biliyoruz. Bunun sebebi arkadaşlar, Cheparinov ileride rakibinin bu piyon sürüşlerinden faydalanmak isteyecek. Çünkü her piyon ilerlediğinde gerisinde zayıf kareler bırakır, zayıflıklar oluşturur, kendileri de bir hedef haline gelebilirler. Pekala.
Fil B üçe kısa rok. Arkadaşlar buradaki en temel planımız bütün İspanyol açılışının oynandığı videolarda sözünü ettiğimiz gibi C üç ve daha sonra merkeze ikinci piyonu getirme planı. Uzun vadede güçlü bir merkez kurarak üstünlük elde etmeyi amaçlayabilirdi. Fakat C üçe karşı rakibinizin D beş ile yani bir piyon feda ederek oldukça önemli bir inisiyatif elde ettiği Marshal atak devam yolunu oynayabilirdi. Eğer rakibinizden Marshal atak görmek istemiyorsanız Cheparinov'un yaptığı gibi öncelikle H üç oynayabilirsiniz. Anti-Marshal hamlesi. Kısaca ne yap-, ne demek istediğimizi şöyle açıklayabilirim. Karşımızdaki bu pozisyonda Marshal atak, piyon feda ettik ve şimdi hamle sırası bizde. Vezir H dört geliyoruz ve böylelikle tempoyla H iki piyonunu istemiş olduk. Tabii ki yapılacak bir H üç hamlesi fil alır H üçlere karşı yıkımla sonuçlanabileceğinden dolayı G üç zorunlu olur ve buna da vezir H üçten sonra gerçekten şah kanadına mükemmel bir baskının oluştuğunu görüyoruz. Sadece bir piyon karşılığında. Ayrıca bu fil çok uzakta kaldığından dolayı oyun boyunca zayıflatılan şahın çevresindeki bu karelerle uğraşmak zorunda kalınırdı. Fark şu ki oyunda yapılan H üçten sonra Marshal atak oynarsanız mesela karşımızda böyle bir pozisyon olabilirdi. Fakat burada vezir H dört artık tempoyla H ikiyi isteyerek gelmeyeceğinden dolayı rakibin çok daha rahat bir savunması olabilir. Peki tekrar oyuna dönecek olursak işte H üçün temel fikrinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Ancak arkadaşlar satrançta hamle sıralaması çok büyük farklar oluşturabilir. Yani C üç yerine H üçü öne almanız rakibinize de ekstradan bazı seçenekler sunabilir. Navara da oyuna fil B yedi ile devam etmiş. Yani rakibine şunu diyor: sen H üç oynadın fakat ben zaten Marshal atak oynama gibi bir niyetim yoktu. Filimi uzun çaprazdan geliştirdim diyor. Peki o halde yapılan H üç sürüşü çok mu anlamsız kaldı? Bunun yanıtını şu noktada vermek gerçekten çok zor. Çünkü şunu söyleyebiliriz.
Artık rakibin fili C sekiz H üç çaprazından ayrıldığından dolayı F beş ve G dört kareleri çok daha hassas bir hale geldi. Ayrıca yapılan H üç sürüşü ileride şah kanadından hücum için alan kazanan piyon sürüşünü de destekleyebilir ve yine bu at kısa bir manevrayla bu kareye rakip şaha yaklaşabilir. Bu gibi fikirler var. Pekala. Fil B yediye karşı. Burada yine aklımıza gelen en temel plan C üç değil mi? Fakat büyük ustalar bu pozisyonda C üçü çok az tercih etmişler. Bunun hem bir taktiksel sebebi var hem de şunu söylemek yeterli olacaktır. Uzun çapraza yerleşen bu fil sürekli E dört piyonuna baskı yapacağından dolayı arkadaşıyla birlikte bu sebeple Cheparinov D üç yapıyor ki kurmuş olduğu bu merkez piyon yapısıyla rakibinin uzun çaprazdaki filinin etkisini biraz daha azaltabilsin. Peki D üçe karşı D altı. Şimdi dikkat edin, artık E beş piyonu korunduğundan dolayı Navara çok önemli bir konumsal tehdidi ortaya koydu. Yani at A beş gelebilir ve rakibin çok değerli İspanyol filini kendi atıyla değişebilir. İşte bu sebeple A üç. Fil için A iki karesi açıldı. A üçe karşı vezir D yedi. Gelişim tamamlandı ve at C üç. E artık C üç planımız madem yok ya da şu noktada diyelim en azından, o halde atın en doğal gelişim karesini kullanması, buradan geliştirilmesi oldukça doğal. Kale F E sekiz. Arkadaşlar E yedi karesindeki bu fil büyük bir piyonu andırıyordu. Kale E sekizden sonra bu fil için F sekiz karesi açıldı. Böylelikle kalenin merkezle olan bağlantısı sağlanabilir. Ayrıca fil F sekiz karesinden çok daha fonksiyonel olabileceği G yedi karesine aktarılabilir. Buradan hem şah kanadı savunmasına yardımcı olabileceği gibi hem de merkez üzerinde ve rakibin vezir kanadında önemli bir baskı elde edebilir. Temel fikri bu şekilde açıklayabiliriz. Ve Cheparinov oyuna A dört ile devam etmiş. Az önce sözünü ettiğimiz rakibin piyon sürüşlerinden, bu zayıflıklardan faydalanmak istiyor. Eğer A dörde karşı hemen bu piyonu alırsanız kale açılan A dikeyinden oyuna girer ve A altı piyonu sürekli baskı altında kalır. Bu sebeple A dörde tabii ki şimdi piyonu da almak istediğinden dolayı Navara'nın yanıtı oldukça doğal B dört ve at E iki.
Aslında çok temel bir manevranın gerçekleştirildiğini görüyoruz. Steinitz manevrası. Biraz farklı bir rotadan olsa da bu atın ulaşacağı kare aynı olacak. Peki neden bunu yapıyor Cheparinov? Çünkü kendisinin E dört piyonu rakibin şah kanadına doğru bir alan üstünlüğünü işaret ediyor. Ve bu arkadaşımız G üç karesine geldiğinde o piyon sayesinde F beş karesinde güzel bir şekilde hücuma katılabilir. İşte bu sebeple bu at manevrasının gerçekleştirildiğini görüyoruz. Fakat şöyle bir soru aklınıza gelmeli. Rakip A dört yapmadan da, yani B dört ile karşılaşmadan da bu manevrayı gerçekleştirebilirdi. Fakat öyle tahmin ediyorum ki Cheparinov rakibinin B dört sürüşlerinden de gelecekte faydalanmaya çalışacak. Mesela C dört karesinin zayıflığı ya da bu piyonun kendisinden olabilir. Fakat şimdi at E ikiye karşı dikkat edin. Rakip kalenin merkezle olan bağlantısı kesildi. Ayrıca at D beş karesini kontrol etmiyor. Bu sebeple Navara kendisi D beş oynamış. Yani rakibinin şah kanadı planına karşı en prensipli, en etkili tepki olan merkezden tepki veriyor. Şimdi D beşin şöyle güzellikleri var. Tabi piyonu istiyorsunuz. Rakip E alır D beş yaptığında at alır D beş. Artık rakibinizin merkezdeki tek piyonunu değiştiniz. Fakat halen sizin merkezde bir piyonunuz var ve böylelikle alan avantajınızı arttırmış oluyorsunuz. Ayrıca E dört piyonu tahtada olmadığı için bu filin önü açıldı. Çok daha güçlü bir hale geldi. Fakat şöyle bir durum var. At G üçten sonra bu piyonunuz sürekli oyun boyunca baskı altında kalacak. Peki at G üçe fil F sekiz ile piyonunu korumayı tercih etmiş Navara ve buna da fil D iki yapıldığında her ne kadar şu noktada birçok hafif aletin bu piyonu savunduğunu görsek de oyunun sonuna kadar böyle bir durumu çok fazla istemeyiz. Bu taşlar çok daha büyük düşünebilirler. Bu sebeple A beş yapılmış. Piyonu piyonla koruyor. Ve aslında Cheparinov buradan ilk avantajını elde etti. Kendisi bir gelişim hamlesi yaptı fakat rakibi piyon sürüşü yapmak zorunda kaldı. Zorunda kaldı demeyelim ama bunu tercih etti. Arkadaşlar, az önce söylediğimiz gibi piyon sürüşleriyle zayıflatılan bu karelerden faydalanmak adına fil C dört, fil B beş gerçekten mantıklı bir devam yolu olabilirdi ki bu atın açmaza alınması merkeze olan baskıyı da yakından ilgilendiriyor. Fakat Cheparinov mantıklı bir şekilde filini A iki karesine çekmiş. Yani halen bu çaprazda rakibin şah kanadına baskıyı sürdürmek istiyor ve biraz sonra her türlü at D dört temposundan kendisini sakınmış oldu.
Fil A ikiye karşı. Arkadaşlar bundan sonra David Navara öyle bir oyun sergiliyor ki bakın. At D dört yapıyor. Birincisi filinin önünü biraz daha açtı ve bu bir piyon fedası. Tabii ki Cheparinov piyonu seve seve almış. At alır E beş. Şimdi vezir D altı, ver atı. Tabii ki at C dört göze güzel gözükse de hani tempoyla geliyor ya. Atınızı şah kanadının savunmasından uzaklaştırmak istemezsiniz. Bu sebeple at F üç yapılmış. Ayrıca rakibin bu çok güçlü merkezi atını da öyle rahat, yalnız bırakmıyor tabii ki. Ve at F üçe karşı önce kale alır E bir. Dikkat edin, vezirle bu alış yapılırsa at C iki var. Bu oyunu hemen kaybettirir. Bu sebeple fil alır E bir ve artık bu kare kontrol edilmediği için at F dört yapılabiliyor. Arkadaşlar biraz önceki pozisyonla lütfen kıyaslayın. Yani Navara E beş piyonunu feda etti, E dikeyini açtı, kaleyi değişti ki bu atı buraya gelebilmesi için önemliydi. Ayrıca taşları inanılmaz bir şekilde aktifleşti. Yani, yani böyle piyon fedasını kim istemez ki? Ve şimdi iki at birden çok tehlikeli olduğundan dolayı bunlardan birini hemen değişmiş Cheparinov. At alır D dört, vezir alır D dört ve bu şekilde vezirini de hücuma katabildi. Vezir G dört. Şimdi atı açmazı aldı. Şunu sorabilirsiniz. Vezir alır B iki yok mu? Kaleyi istiyor. Kale oynarsa fil boşta. Fakat dikkat edin, vezir alır F dört yapar ve bu iki hamlede mat isteyerek geldiğinden dolayı oyunu hemen kaybettirebilirdi. Bu sebeple vezir G dörde karşı burada kale E sekiz oynamış. Oyunda olmayan hani son taşını da oyuna getiriyor diyebiliriz. Şu noktada bu kalenin ne yaptığı çok açık değil fakat oyunun sonunu bekleyin. Lütfen, lütfen. Yani bu bana Andersen'in o mükemmel oyununu hatırlattı. Sessiz kale hamlesi. Şimdi at F beş yine geldi. Şimdi tabii şunu da hemen söyleyelim. E, bu piyonu zaten atla alamıyorsunuz. Veziriniz boşta. Fakat fille alırsanız şöyle bir problem var. Bu at hem açmazda kalır, hem bu fili korunmasına bağlı kalır, hem de yine oyunda olduğu gibi at F beş yanıtı ortaya çıkardı. Veziri ister ve aynı zamanda at H altı, at F yedi bunlar göze güzel gözükmüyor. Bu sebeple bu piyonun peşinde koşmak iyi bir tercih değil. Şimdi at F beş oynamış burada Ivan Cheparinov. Şimdi veziri istiyor. Vezir atın korunmasına bağlı. Ayrıca at H altı ve daha sonra at F yedi bu gerçekten oyunu hemen kaybettirebilir. Burada Navara'nın savunması mükemmel. H beş.
Tempoyla rakip vezire karşı bir saldırı yaptığı gibi şahı için daha güvenli H yedi karesini açtı. Fakat at H altı yine geliyor ve şah H yedi yapıldığında bir anda Cheparinov'un iki taşı birden istek altında. Tabii ki veziri veremeyiz. Bu sebeple vezir F beş, şah alır H altı, Cheparinov da atını feda etti. Fakat fil D ikiden sonra mükemmel bir baskısı var. Atı açmaza aldı. Ayrıca istiyor. Bu sebeple fil D altı ve şimdi fil alır F yedi. Arkadaşlar dikkat edin. At açmazda olduğundan dolayı iki kareden birden mat isteği oluşturulmuş oldu. Ve görünüşe göre bunu engelleyecek çok uygun bir savunma yok gibi gözüküyor. Ve burada matematikçi David Navara'dan mükemmel bir vezir fedası geliyor. İnanılmaz bir savunma, inanılmaz bir vezir fedası. Umutlar sona ermişken tam oyunu kaybetti, mat oldu derken vezir alır F iki bir anda oyunu yüz seksen derece tersine çeviriyor. Şah alır F iki zorunlu ve işte az önce yapılan kale E sekizin fikri burada ortaya çıktı. Kale E iki. Şah G bire kaçtığında kale alır G iki, şah F bire kale alır D iki. Artık açmaz yok ve mat da yok. Burada arkadaşlar makine H dördü öneriyor. Yani ileride fırsat yakaladığında vezir G beş, daha sonra tekrar vezir F beş, hani hamle tekrarlarıyla berabere yapabilirsin fikriyle. Fakat Cheparinov fil G sekiz oynamış vezir H yedi fikriyle. Bakalım. Önce fil G iki şah, şimdi şah E bir kaçıldığında kale E iki, şah D bire geldiğinde fil F üç ve şimdiki istek kaleyi açarak şah çekecek, veziri alacak. Bu sebeple Cheparinov önce vezirle H yediden şah çekiyor ki şimdi şah G beş kaçmış ve burada fakat G yedi piyonunu almıyor. Eğer bunu yapsaydı sürekli şah yok. Bu şah eninde sonunda kendisini H iki karesine aktarabilir, oraya saklanabilir ve bu Navara'nın istediği bir durum olurdu. Yani vezir açığa çıkar ve kaleyle her türlü açarak şah çekilir ve bu vezir alınabilirdi. Bu sebeple vezir H yedi şah G beşe Cheparinov vezirini hani hiç değilse rakibim açarak şah çekemesin, kaleyle veziri isteyemesin diye H yediye geldi. Fakat buradaki isteklerden bir tanesi kaleyle ikinci yataydan açarak şah çekmek ve daha sonra kale H bir arkadaki kaleyi kazanmak. Bu sebeple kale A iki oynamış Cheparinov. Fakat buna kale H iki açarak şah. Sizler burada eğer şah C bir yapılsaydı oyun nasıl sona ererdi hesaplayabilirsiniz. Oyunumuzda Cheparinov şah E bir gelmiş fakat buna da at alır D üç ve burada Cheparinov oyunu terk ediyor.
Şimdi şah F bir yapılırsa kale H bir mat var. Ve atı ister piyonla ister vezirle alın fark etmez. Fil G üç, şah F bir, kale H bir mat olurdu. Ve şu, şu pozisyon bana yüzyılın oyununu yani Burn Fischer partisini hatırlattı. Ne dersiniz? Andırmıyor mu sizce de? Pekala. At alır D üçe mükemmel bir tablo. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenir, abone olur ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.